يَوْمَ يَقُومُ الرُّوحُ وَالْمَلَائِكَةُ صَفًّا. Cenab-ı Hak ruh da dahil bütün melekler Allah'ın huzurunda saf halindeler. La yetekellemun. Hiç kimse konuşamaz. Ses çıkaramaz. وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ. Ses dediğimiz o da bir varlıktır. Cenab-ı Hak onu o sese emretmiş. Ses Rahman'a saygısıyla çekilmiş. وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ. Ses Rahman'a secdeye kapanmış adeta. O huşu ile sessizliğe gömülmüş. فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا. Hiçbir şey işitemezsin. İnsanların hemsasından gayrı, o soluk alıp vermelerinden gayrı hiçbir ses işitemezsin. Cenab-ı Hakk'ın müsaade etmediği hiç kimse istinafen söze başlayamaz. Kendiliğinden söze kalkışamaz. Alemlerin Rabbi kimse, alemlerin Rabbinin huzuru öyle kimsenin huzuru gibi değildir.